Bahçe teli, beton direkleri yer değiştirmek isterseniz, sökmeniz gerekiyorsa önce telleri söküyoruz. Daha sonra buralarda beton vardı. Betonun altını kazmayla temizleyip diğer videomuzda var. Bundan önceki 3. videomuzda var. Onları kırıyorsunuz. Bak buraya kadar söktük. Şimdi bu demirler yere çakılı olduğu için çıkmıyor. Asılıyoruz. Yine çıkmıyor. Ne yapacağız? Böyle bir demir getireceğiz. Buradan delikten geçireceğiz. En alt delikten, demirin en alt deliğinden geçiriyoruz. Daha sonra demiri yaklaştırıyoruz. Demire bu teli bir tur. Bu teli, uzun teli birkaç tur bağlıyoruz. Yani dolaştırıyoruz. Bu şekilde dolaştırıyoruz. Dolaştırıyoruz. Ve daha sonra şurada telin ucu var. Bakın telin ucunu tam çapraz gelecek şekilde geri kıvırıyoruz. Bunu geçirip. Bu teli de yine geri kıvırıyoruz. Bir tur daha döndürüyoruz. Yine bu teli geri kıvırıyoruz. Bu teli de bakın bu teli de tekrar geri kıvırıyoruz. Ve demirimizi bağlamış oluyoruz. Şu an demirimiz sağlam. Vinç vazifesi görecek. Bu demiri topraktan çekecek. Evet arkadaşlar. Bir tane kütüğünüz olacak yanınızda. Bastıracaksınız kütüğün üzerine. Hafiften teli bastırıyoruz ve biraz oynatıyoruz. Ki boşluk olsun. Boşluk yapsın. Bu telleri tekrar kontrol ediyoruz. Çünkü önce sıkışıklığını bir alacak. Evet. Çok hafif bastırıyoruz. Evet arkadaşlar. Hafiften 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 yukarı kaldırıyoruz. Bakın demir geliyor. Oynatarak çekebilirsiniz. Yine kırıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tel yine kırıldı. Bu direkleri sökerken kolay değil sökmek. Çünkü onu çok iyi satmışlar. Ve zamanla da eğer yapılalı çok olduysa sökmesi kolay olmaz. Biz uğraşıyoruz. Şimdi bir daha deneme yapacağız. Yine aynı yerinden geçireceğiz. Birkaç deneme yapmamız gerekiyor. Direği yerinden iyice oynatmamız gerekiyor. Evet, tekrar doluyoruz. Evet, ikinci denememizi yapıyoruz.
Yine kırıldı. Evet, dördüncü denememizi yapıyoruz. Dördüncü denememiz. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Oynatacağız. Yukarıya çıkıyor. Kütüğümüzü şimdi havaya kaldıracağız. Yine oynatarak sağ sol yaparak yukarı doğru çekiyoruz ki boşluğu alsın diye. O gördüğünüz gibi bu şekilde demirimizi yerden çıkarıyoruz. Kolay olmadı. 4-5 defa deneme yaptık. Telimiz kırıldı ama çıkarabildik topraktan. Vinç sistemini bir de uzaktan çekin şöyle. Nasıl yapılmış. Yayladan selamlar.